Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte e, buraya şey yapacağız. Elmastan ev yapacağız. Hemen eşyalarımızı alalım. Elmas, zümrüt. Sonra bu kapı. Bu basamak. Merdiven işte. Bu çit. Bu tahta. Böyle şimdilik bir ev yapacağım. İlk bir tane blok koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra bir tane daha koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra bir daha koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra bir daha koyacağım. Buraya da işte dolduracağım. Sonra buraya bu tahtayla kapatacağım. Bu nedir ya? Neyse, buradan beyaz bir lama da sahiplenebilirim. Çık çık. Kapısını tam buraya yapacağım. Bir dakika, olmadı. Sonracıma basamağı böyle yapacağım. Sonra bunu böyle yapacağım. Ve iki tane basamak böyle yapacağız. Böyle yaptıktan sonra bunu böyle yapacağım. Neyse, burayı yanlış yaptım. Buraya elmas bloğu, sonra bunu altında şey yapacağız. Böyle yapacağız. Yaptık mı? Sonracığıma buralara şey çekeceğim ama ilk önce şu ağacı yakmam lazım. Ay. Hey, evim yanacak, evim yanacak. Neyse, evim yanmaz. Neyse, biz yapmaya devam edelim. Sonracığıma şöyle yapacağız. Bu temelleri buraya atacağız.
Ondan sonra yine böyle bir temel atacağız. Yaptıktan sonra e, şurayı ortalayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, dört, beş. Tamam. Burayı zümrütle şey kaplayacağız böyle. Sonracığıma elması alıp bir tane yere böyle şey koyacağız. Böyle. Neyse buraya da aynısı gibi yapacağım. Şöyle. Neyse. Sonra bunu da aynısı gibi yapacağım. Buraları böyle yapacağım. Burası böyle kalacak. Sonracığıma bu camdan alacağız. Ayağını şu siyah cam. Yok ya, beyaz cama mı alsak? Neyse arkadaşlar, sonracığıma şöyle yapacağız. Camları kaplayacağız. Burası daha büyük gibi gözüktü de benim gözüme. Ne ya, burası büyük mü? Bir yer büyük, bir yer küçük gibi. Evet. Neyse bir sıkıntı yok. Biz düzelt-, düzeltiriz burayı. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Şu an hiçbir şey anlamadım. Ciddiyim, hiçbir şey anlamadım. Neyse ya, aynısı gibi şöyle olsun. Yanlış oldu da neyse. Sonracığıma buraları şöyle yapacağız. Buraları falan hep camla dolduracağız. Sonracığıma elmas bloğu alıp, ay zümrüt bloğu alıp buraları böyle kaplayacağız.
Kapladıktan sonra iki yer elmas, iki yer altın. Bir daha böyle böyle gideceğiz. Ay kapı koyuyordum. Neyse. Evimizin tavanı böyle oldu. Birazcık kötü oldu ama neyse. Sonra cama tüm eşyalarımızı bırakıyoruz ve kırmızı bir tane yatak alıyoruz. Ve bu ışıktan alıyoruz. Sonra bu eşyaları alıyoruz. Böyle. Ve evimizi yerleştiriyoruz. İlk bir yatağa iki tane böyle. Sonra bunları böyle koyuyoruz. Bu iki tane craft table'ı böyle koyuyoruz. Bu büyü yapma masasını böyle koyuyoruz. Mat masasını böyle koyuyoruz. Okçuluk masasını böyle koyuyoruz. Haritacılık masasını falan böyle böyle devam ediyoruz. Hep tüm eşyaları tekrar koya koya. Işıkları iki. Her köşeye iki böyle. Şöyle. Bitti. Sonracığıma halı alacağız. Beyaz halı. Ve her yeri kaplayacağız. Ve böyle yapacağız. Üstümüzü de elmastan giyiniyoruz. Kılıcımızı elmasla alıyoruz. Kalkanımızı takıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzdan sonuna erdik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.